Hicran abla ben yemeğimi bitirdim. Dondurma yiyebilir miyim?
Tabii ki olur prenses. Afiyet olsun.
Size de. Bekliyorum.
Meleğin sofra kurallarını öğrenmesi önemli. Sevgini anlıyorum Emre'cim. Ama Meleğin her yaptığını kabul edersen ona iyilik etmiş olmazsın.
Meleğin sevgi dolu, paylaşımcı bir kalbi var. Bunlar sofra kurallarından daha değerli. Afiyet olsun.
Sen de tuzluk gibi oturdun masada. Engel olmasaydım bakıcıya bırakıp gidecektin masayı.
Ben sürekli Emre'nin ilgisini çekmeye çalışmaktan yoruldum artık.
Hayırdır? Mesaj kimden? Yüzün aydınlandı birden.
Butikten teyzeciğim. Butikten.
Yemeğini yemedin. Bundan sonra ben de sana uçakla yedireceğim.
Olmaz.
Neden ki?
Çünkü bu ballı parmaklardan yersem kesin 100 kilo olurum. <laughs> Hadi bir tanem. Sen odana geç, ben babanla konuşup geliyorum hemen.
Abla, ben bir çamaşırları asmaya gideyim en iyisi.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Hangi dağda kurt öldü?
Ay aşk olsun abla, sanki hiç yapmadığım şey.
Gevezeliği bırak da şunu Yeliz Hanım'a götür. Kahvesi gecikince biliyorsun kızıyor.
Peki abla.
Nedime, hayatımın ışığı. Ya ben nasıl desem bilemiyorum da Nedime ben çok pişmanım ya.
Hiç çeneni yorma. Vaktimi de alma. Boş laflara karnım tok benim. 30 yılın birikimi öyle bir özürle geçmez Süleyman Efendi.
Ama
Hadi.
Sen dur. Dur sen.